Film başlıyor ve korkmuş bir kadını görüyoruz. Aslında depoda öyle bir şey görmüştü ki aklı başından gitmişti. Bir evde ev sahibinin kedisi acımasızca öldürülmüştü. Şaşırtıcı olan ise bu işi bir insanın değil, bir robotun yapmış olmasıydı. Bu robotu yapan kişi ise Oden adında bir bilim insanıydı. Oğlu bir kazada hayatını kaybetmişti ve bu acının üstesinden gelemiyordu. Oğlunun anısına teknik yeteneklerini kullanarak bu robotu yaptı. Robotun adını da oğlunun adı gibi koydu. Yani Robin. Ki bu aynı zamanda filmin adı. Şimdi robotun elinin hareket ettiğini görünce hem şaşırdı hem de mutlu oldu. O, bu Robin adlı robotu tıpkı kendi oğlu gibi benimsedi. Hayatı sanki yeniden mutlulukla dolmuş gibiydi. Ama bunun artık kendi aklıyla düşünmeye başlayan bir makine olduğunun farkında değildi. Bunun sonuçları çok kötü olabilir çünkü artık içinde duygular, hisler de var ve bu yüzden bu kediyi öldürdü. Çünkü Aiden'ın sevgisinin bu kediyle paylaşıldığını düşünüyordu. Bu durumu hiç hoş karşılamadı. Kıskanıyordu. Bu yüzden Aiden'ın sevgisi sadece ona kalsın diye kediyi ortadan kaldırdı. Bundan sonra sahne değişiyor ve beş yıldır bir kızla birlikte olan bir çocuk Leo'yu görüyoruz. İkisi de birbirlerinden hoşlanıyorlar ve bugün Leo ona evlenme teklif ediyor. Kız arkadaşı çok mutlu oldu ama Leo'nun ağır bir borcu olduğunu ve alacaklıların her an onu izlediğinden haberi yoktu. Şimdi kız arkadaşı Leo'ya işini sorduğunda Leo konuyu geçiştiriyor. Ona seni çok yakın bir arkadaşımla tanıştıracağım diyor. Bu kişi de aslında Auden'den başkası değildi. Auden, Leo'nun amcasıydı ve ikisi de çok geçmeden onun evine varıyorlar. Sohbetleri sırasında Auden, birkaç yıl önce bir trafik kazasında hafızasının zayıfladığını anlattı. Bu yüzden Leo kendini tanıttığında onu oldukça geç tanıyabilmişti. Artık yaşlandığı için düzgün yürüyemiyordu da. Bu yüzden Leo'nun arkadaşı Auden'a destek olarak onu içeri götürüyor ve tüm bunları yukarıda duran o robot izliyor. Şimdi Leo bir köşede oturmuş Auden'in fotoğraflarına bakıyordu. Aniden arkasındaki pencereden yüksek bir ses duydu. Şaşkınlıkla hemen gidip baktı ve perdenin arkasında küçük bir çocuğun gölgesini gördü. Ama şimdi kapıyı açtığında orada hiç kimse yoktu. Şimdi odadan çıktığında şöminenin yanında tuhaf bir robotun oturduğunu gördü. Leo oldukça şaşırmıştı. Tam o sırada arkadaşı da geldi. O da şaşkınlıkla ona bakıyordu. O anda Auden de geldi. O, gururla bunun Robin olduğunu, kendi yaptığı bir robot olduğunu ve çok harika bir robot olduğunu söylüyor. Şimdi Robin'in özelliklerini göstermek için herkese dışarı çıkmalarını ve kapıyı kapatmalarını söyledi. Leo'nun arkadaşı kapıya üç kez vurup herkes içeri girdiğinde robot oradan kaybolmuştu. Bunu görünce Leo evde başka birinin daha olduğunu hissetmeye başladı. Ama hizmetçi burada biz dört kişiden başka kimsenin olmadığını ona hatırlattı. Bir süre sonra Aiden dinlenmeye gitti ve hizmetçi ikisiyle sohbet etmeye başladı. O, Aiden için endişeleniyorum diyor. Oğlunun ölümünden beri davranışları oldukça garipleşti ve ben ona tıpkı babama duyduğum gibi özen gösteriyorum. Ertesi sabah hizmetçinin işe gelmediği ortaya çıktı. Bu oldukça şaşırtıcıydı çünkü yıllardır ilk kez haber vermeden izin almıştı. Bu durum Aiden'i endişelendiriyor. O sırada Robin'i gördü. Robin'in yüzünde kan vardı. Ona bir gariplik olduğunu düşündü. Şimdi doğrudan sormaktan korkuyordu. Bu yüzden bir bahaneyle Robin'i depoya götürdü.
Robotu incelediğinde üzerinde hizmetçinin kıyafetlerinden parçalar buldu. Bunu görünce Aiden çok sinirlendi. Bağırarak Robin'e "Bunu yapan sen misin?" diye sordu. "Hizmetçiyi sen mi öldürdün?" Ama o bu konuda sessiz kaldı. Aiden onun sessizliğinde cevabı buldu. Her şeyin onun işi olduğunu anladı. Bu yüzden Robin'i kapatmaya karar verdi. Öfkeyle onun bataryasını çıkarıp oradan ayrıldı. Ama onu şaşırtan şey bu robotun batarya olmadan da aktif hale gelebilmesiydi. Aynı gece herkes uyurken ve ev karanlığa bürünmüşken Leo evin içinde dolaşmaya başladı. Çünkü amacı Aiden'in evinde saklı olan kasayı ve paranın izini bulmaktı. Bunları çalmak istiyordu ki borcunu ödeyebilsin. O burada çok arama yapıyor ama eline hiçbir şey geçmiyor. Sonra gidip kontrol ettiğinde aynanın önünde duran ve sürekli göz kırpan robotu görüyor. Sanki insanları taklit etmeye çalışıyormuş gibi görünüyordu. Aiden onu incelediğinde ise adeta şok oldu. O, bu robotun nasıl pille ya da elektrik olmadan çalıştığını düşünerek endişelendi. O gece Leo tekrar kasayı aramak için evde dolaşmaya başladı. Bu sefer üst kattaki odaya gidiyor ve orada bir kutu kendiliğinden açılıyor. Kontrol ettiğinde kutunun içinde Aiden'in oğlunun bir zamanlar oynadığı eski oyuncaklar vardı. Bunun dışında kutuda değerli hiçbir şey yoktu. Daha ileri gitmeden önce Aiden oraya gelir ve Leo'yu yakalayıp onu bu şeylerden uzak durması için uyarır. Her şey sakinleştikten sonra Leo ona oğlunun ölümü hakkında sorular sorar. Aiden, "Ben şehir dışındaydım ve geri döndüğümde oğlumun ölüm haberini aldım," der. Bazı insanlar onun yangında yanarak öldüğünü söylüyordu. Bazıları ise onun kendi hayatına son verdiğini iddia ediyordu. Ama gerçek şu ki bugüne kadar polis bile gerçeği öğrenemedi. Kazadan sonra Aiden'ın hafızası da zayıflamıştı. Aiden'in aklını hep bir düşünce kurcalıyordu. Robin gerçekten öldü mü? Yoksa bir şekilde hala hayatta mı? Ertesi gün polis memurları Aiden'ın evine gelir. Aslında hizmetçinin kardeşi çok endişeliydi çünkü iki gündür kız kardeşi kayıptı. Bu yüzden polise şikayette bulundular. Polis bu konuda Aiden'a soru sorduğunda o hiçbir şey bilmediğini söyledi. Ayrıca polis, hizmetçinin en son bu evin deposunda görüldüğünü söyledi. Evine gitmek için bir taksi şoförünü de çağırmıştı. Ama taksi şoförü uzun süre bekledikten sonra geri dönmüştü. Ama her seferinde burada Aiden aynı şeyi söylüyor, ben bir şey bilmiyorum çünkü polisin de elinde hiçbir kanıt yoktu. Bu yüzden polis de geri dönüyor. Ama görüyoruz ki evin dışında saklanan hizmetçinin erkek kardeşi gizlice depoya giriyor. Kız kardeşinin telefonunu aradı. O sırada zil sesi içeriden geliyordu. Sesi takip ederek içeri girdiğinde gördüğü manzara karşısında şok oldu. Çünkü orada kız kardeşinin cesedi kötü bir halde yatıyordu ve ne olduğunu anlamadan önce aniden arkasında Robin robotu da belirdi. Korkuyla erkek kardeşi polisi aramaya başladı. Ama Robin keskin bir demir parmaklığı ona fırlatarak öldürdü ve sessizce gidip şöminenin yanına oturdu. Oğlu bir kez daha yanına geldi ve sordu, Söyle, hizmetçiyi sen mi öldürdün? Ama robot yine sessiz kaldı. Sadece göz kapaklarını kırpıyordu. Sonra bir cam parçası alıp bir kelime yazar. Aiden bunu okur ve biraz rahatlayarak oradan ayrılır. Ama kapının yanında duran Leo, onların konuşmasını duyar ve gelip o kelimeyi okur. Artık Leo, Aiden'in oğlu Robin'in ölümüyle ilgili hep şüphe duymuştur. O, İnternette bu olayla ilgili eski paylaşımları gördü. Bir muhabirin eski bir partiden bahsettiği bir paylaşım dikkatini çekti. Sonra Leo bu muhabirle iletişime geçti. Muhabir, Leo'nun Aiden'ın yeğeni olduğunu öğrenince yıllar önce yaşanan o kazayla ilgili her şeyi tereddütsüz bir şekilde doğru doğru anlattı. Bu, Robin'in on bir doğum günü olduğu güne ait bir hikayeydi. Onun için oldukça büyük bir parti düzenlemişlerdi ama ona bir şaka yapmak için onu bir süreliğine bodruma kilitlediler. Bir süre geçtikten sonra onu dışarı çıkardılar. Ama dışarı çıktığında davranışları oldukça garipleşmişti. Çok tehlikeli biri haline gelmişti. Sanki artık eskisi gibi bir çocuk değildi. Aniden kana susamış birine dönüşerek partideki herkese saldırdı ve tüm misafirler öldü. Sadece Aiden ve muhabir bir şekilde hayatta kalabildi. Robin annesine de saldırınca arkadan bir silah sesi duyuldu ve Robin hayatını kaybetti. Muhabir o kurşunu başkasının değil, bizzat Aiden'ın sıktığını anlatıyor. Bu durum Aiden'ın adını lekeleyebilirdi. Bu yüzden bundan kaçınmak için polise rüşvet vererek olayı burada kapattı. Gerçeği öğrenince Leo şok olur. Böyle bir şeyin olabileceğine inanamıyordu. O sırada Leo'nun arkadaşı da gelir ve öfkeyle Leo'ya bağırır çünkü Leo'nun telefonunu görmüştür ve telefona borç verenlerden mesajlar gelmektedir. Bunun üzerine Leo kendini savunur ve sadece iyi bir gelecek için para kazanmaya çalıştığını, fakat tam tersine borca battığını ve artık tek bir çıkış yolunun kaldığını, o da Aiden'ın evinden biraz para çalmak olduğunu söyler. Arkadaşına borcu ödeyeceğine dair söz verir. İkimiz evleneceğiz ve hayatımıza yeni bir başlangıç yapacağız. Gece planlarına göre Leo'nun arkadaşı Aiden'ın kahvesine uyku ilacı karıştırır ve kısa süre sonra Aiden derin bir uykuya dalar. Aynı gece iki polis memuru tekrar Aiden'ın evine gelir fakat kapı açılmayınca evin etrafında arama yapmaya başlarlar. Kadın polis memuru hizmetçinin genellikle gittiği bodruma iner. Orada gözleri parlayan robotu görür. Oldukça şaşırır ve düşünerek ona yaklaşır. Ama eğildiği anda robot aniden ve acımasızca sivri, metalik bir silahı onun savunmasız karnına saplar. Memur dayanılmaz bir acıyla kıvranarak yere yığılır, etrafı hızla yayılan, mide bulandırıcı bir insan etinin yanık kokusu sarar. El fenerinin titrek ışığıyla dikkatlice baktığında karşısında korkunç bir manzara belirir. Az önce yanında olan arkadaşının tanınmaz hale gelmiş, kömürleşmiş cesedini dehşet içinde görür. Bu korkunç görüntü zihnine kazınır ve onu derinden sarsar. Oldukça panikledi ama ne olduğunu anlamadan önce robot arkasında belirdi. Robot memura da bıçakla saldırdı. Sonra yüzüne yanan bir alev makinesiyle saldırdı ve bu memur da orada hayatını kaybetti. Bu arada Leo ve arkadaşı odada dolap ve kasayı arıyorlardı.
Leo'nun arkadaşı buradaki zemini garip buldu. Yeri kaydırınca aşağıda gizli bir bodrum buldular. Bunu gören Leo çok mutlu oldu. Bunu görünce önce arkadaşı korktu ama sonra da Leo'nun peşinden aşağı indi. Ama ikisi de her şeyin robot tarafından izlendiğinden habersizdi. Aşağı indiklerinde burada çok sayıda içki şişesi olduğunu gördüler. Ama Leo'nun gözü içkiden çok içinde değerli eşyaların olacağı kasayı arıyordu. Aniden arkalarında birinin varlığını hissettiler. Geri dönüp baktılar ama orada kimse yoktu. Şimdi Leo ilerlemeye devam etti ama arkadaşı burada durdu. Böylece ikinci kez burada kimin olduğunu görebilirdi. Yüzünü öne eğip tekrar döndüğünde karşısında kanla kaplı bir robot duruyordu. Bunu görünce çığlık atıyor ve hızlı oradan kaçıyor. Bir kez daha Leo'nun yanına gelip ona katılıyor. Koşarak öyle bir yere ulaşıyorlar ki sonunda arayışları burada sona eriyor çünkü karşılarında kasa duruyor. Bunu görünce ikisi de çok mutlu oldu. Kısa bir süreliğine korkuları sona erdi ve şimdi ikisi de sevinçle kasayı açmak için ilerlediler. Leo, Aiden'ın oğlunun doğum gününü şifre olarak kullandığını hatırladı. O zaman aynı şifreyi girdi ve gerçekten de kasa açıldı. Ama gördükleri şey asla tahmin etmedikleri bir şeydi çünkü kasa tamamen boştu. Ne mücevher vardı ne de para. Bu yüzden ikisinin de morali bozuldu. Bunu gören Leo'nun arkadaşı üzülüyor. Çünkü artık anlamıştı ki robotların elinde hem hayatları tehlikedeydi hem de talihsizlik eseri hiçbir şey elde edememişlerdi. Ağlamaya başladı ama onlar bir şey yapamadan önce demir bir çubuk onun boynunu delip geçti ve oracıkta yere yığıldı. Bunu gören Leo çok üzüldü ama onun ölümünün yasını tutacak zaman bile yoktu. Bu yüzden Leo yerde duran bir demir çubuk alıp robota saldırdı. Ama robot hala çalışıyordu. Şimdi robot bir cam parçasıyla Leo'ya saldırdı ve Leo bayıldı. Kendine geldiğinde ise kendisini bir sandalyeye bağlı buldu. Burası Robin'in bir zamanlar hapsedildiği aynı bodrumdu. O anda robot konuşmaya başladı. Şaşırtıcı olan sesinde Robin'in ruhunun bir yansımasının olmasıydı. Burada çocukluğunu anlatmaya başladı. Annesinin en ufak bir şeyde onu buraya kapattığını söyledi. Her yalanında, her yaramazlığında ceza alıyordu. Şimdi robot, Leo'ya neden Aiden'ın evine geldiğini, hangi amaçla burada olduğunu soruyor. O zaman Leo yalan söyleyip sadece onları ziyaret etmeye geldiğini söylüyor. Bunu duyan robot ona çivi tabancasıyla ceza verdi. Leo ikinci kez ceza alınca da gerçeği söylemedi ve bir kez daha acı çekmek zorunda kaldı. Sonra üçüncü sefer acıya daha fazla dayanamayınca sonunda her şeyi itiraf etti. Evet, gerçekten Aiden'ın yeğeni olmadığımı söylüyor. Sadece onun zayıf hafızasından faydalanmak istedim ki evine girip parasını çalabileyim. Artık Leo kendini suçlu hissediyordu. Arkadaşının ölümünden de kendini sorumlu tutuyordu. O anda Leo bir çivi çekip ipini kesmeye başlar. Robot hala onun söylediklerine inanmıyordu. Robot, çivi tabancasıyla ceza vermek için tam ilerlediği sırada Leo ipini çözüp hemen ayağa kalkar ve robota iterek onu yere düşürür. Artık o, çivi tabancasını alıp robotu yok etmek üzereydi ki tam o anda arkasından Aiden ateş eder ve Leo ölür. Aslında Aiden her şeyi anlamıştı, artık oğlunun ruhu tamamen robota geçmişti. Bu yüzden artık kimsenin oğluna zarar vermesine izin veremezdi. Tekrar birinin oğlunu ondan ayırmasından korkuyordu. Bu yüzden bir kez daha robotu tamir edip eskisi gibi yapar. Yani artık robot tamamen ve koşulsuz bir şekilde Ailenin bir parçası olarak gerçek bir evlat gibi yeni bir hayata başlar. Bu yeni başlangıçla birlikte eğer herhangi bir kişi onların arasına girmeye, bu özel bağı zedelemeye ya da robota fiziksel veya duygusal olarak zarar vermeye kalkışırsa ciddi sonuçlarla karşılaşacak.